Yani durarken ayağımı şöyle yan çeviriyorum.
Arkada aslan var.
Şöyle
Aslan'a da gidelim mi inince?
Yapıyorlar ya. Onu yapamıyorum. Hep geriye.
Sen ne kadar yukarı çıktın ya.
Ben de böyle yan yaparak şey yapmaya çalıştım ama zorlandım.
Aha, iniyorlar.
Bir de şey oldu. 12. sınıfta hiç durmadım.
Ben öyle
11'de almıştım onu.
Aşağı bakalım bak. Oo.
En yükseğe çıkmışız. En yükseğe çıkmışız.
Hı.
Çok ağacın üstünden gidiyoruz.
Evet, ne var aşağıda?